Oo, mavi gövdesiyle, kırmızı tekerleriyle, gülen yüzüyle çok güzel bir araba. Kimin bu acaba?
Benim.
Senin mi Şilacığım? Biraz bakabilir miyim?
Evet.
Oynayabilir miyim arabanla? Çok güzel görünüyor. Aa, çok hoş. Sarı renk de varmış tekerlerinde.
Ha? Aa, bir şey göründü.
Aa,
Sürpriz bu, sürpriz.
aa ne çıkacak içinden, ne çıkacak?
Hayır ben.
Tamam.
Mili çıktı, Mili.
Aa, Willy. Ne işin var orada Willy? Nereye saklandın böyle? Nyo nyo nyo. Oo Willy, çok tehlikeli şeyler yapmışsın. Oo. Merhaba arkadaşlar. Saklandım, size sürpriz yaptım. <laughs>
Mili ne var içinde bu arabanın?
Ben vardım.
Ama sana bir saklambacı oynuyordu. Ne var içinde?
İçinde böyle yıldız, kare, üçgen gibi şeyler var. Böyle çocuklar içine takıp oynuyorlar. İnce motorunu geliştiriyorlar. İşte böyle. Araban çok güzelmiş. Güle güle oyna.